Merhaba Antalya 3T izleyicileri. Aygül hoş geldin. Aygül Arslan İsviçre'den ona bağlanıyoruz konuğumuz. Kendisi İsviçre'de hemşire olarak çalışıyor. Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hı hı.
Evet, ben İsviçre'de Zürih'te.
Kısaca, evet. Kısaca söz eder misin? Evet.
Burada bir devlet kuruluşunda evlere, yaşlılara ve hastalara hizmet veren bir kurumda çalışıyorum. Hemşirelik yapıyorum. Bizde Pflege deniyor tabii. Yani devlete bağlı bir kurumdayım.
Ve sen bu işin tam göbeğinde sayılırsın. Yani gerçi kronik bir rahatsızlığın nedeniyle o da aslında basit, bize göre çok basit ama orada önemsenen bir tansiyon sorunun var galiba. Onun için bir aydır evde misin yoksa çalışmaya başladın mı? Birazcık da ondan söz et.
Evet. Bu virüs başladığından beri yani İsviçre'de alınan tedbirler doğrultusunda kronik vakaları, kronik hastalıkları olan kişiler ve yaşlılar için özellikle önlem adı altında evde oturmaları tavsiye olundu. Buradaki devlet yani BAK tarafından, BAK dediğimizde burada federal bir halk sağlığı ofisi açıklanan bir rapordu ve bu doğrultuda doktor raporuyla birlikte evde oturduk.
Hı hı.
2 aydır evdeydim.
Hı hı.
Evet.
Evet. Peki ne zaman, 2 aydır evdeydin. İlk koronavirüs vakası hatırlıyor musun? Nasıl, nereden geldi, ne zaman ortaya çıktı ve onun hemen akabinde nasıl bir halkta nasıl bir tepki oluştu, yönetim ne yaptı? Bize böyle o ilk başları birazcık anlatır mısın?
Evet. Ya şimdi şöyle, İsviçre'yi biliyorsunuz aşağı yukarı 4 ülkeye, 4 hatta küçük bir krallığa da olmak üzere 5 ülkeye sınırı var. Bunlardan İtalya, Fransa, Almanya, Avusturya ve Liechtenstein.
Almanya.
İsviçre'de bu koronavirüs vakası olmadan önce İtalya ve Fransa'da zaten korkunç bir haberler falan geliyordu. Hep duyuyorduk. Henüz İsviçre böyle bu konuda en ufacık bir tedbir almamıştı. İsviçre'ye bu ülkelerden, yani sınır ülkelerinden toplam 350 bin insan günübirlik işçi olarak geliyor. Yani bunun neredeyse yaklaşık 80 bini Fransa'dan, aşağı yukarı bir 70-75 bin insan da İtalya'dan İsviçre'ye günübirlik işçi olarak geliyorlar.
Çok ilginç. Bir semtten diğerine gider gibi.
Çalışmaya burada oturuyorlar ama buraya İsviçre'ye çalışmaya geliyorlar.
Evet.
Bu vaka duyulduğunda İtalya'nın Lombardiya diyeyim Türkçe.
Hı hı, hı hı.
O kenti çok yoğun bir şekilde yaşamıştı ve o kent İsviçre'nin Ticino, yani bizim Kanton Tessin dediğimiz bölgeye sınır, dibi.
Hı hı.
Zaten oradan geliyor insanlar hep çalışmaya. İlk başlarda tabii Kanton Tessin'e o giriş çıkışlarda birkaç vaka görüldü. Bir de öyle bir şey ki nasıl diyeyim, burası 26 kantona ait bir ülke. Her kantonun kendi yasası var, her kantonun kendi mahkemesi var, her kantonun kendi kararları var. Ve Kanton Tessin bunu kendince önlemlerle sınırları kapatmadı ama tabii bazı tedbirler aldı.
Hı hı.
Bu aldıkları tedbirler içerisinde günübirlik çalışmaya gelenlerin dışında kısıtlama getirdi normal turist gezilerine.
Hı hı. Yani o günübirlik işçiler gelmeye devam etti mi çalışanlar? Günübirlik işçiler geliyordu. Peki nasıl denetliyordu bunu? Ne yapıyordu? Ne gibi önlemler aldı?
Şimdi sınırlarda genellikle o tarafları çok fazla ben şey yapamıyorum, bilemiyorum ama bildiğim kadarıyla ateş ölçme kontrolleriyle insanları tek tek içeriye aldılar o sınırlarda ve o zamanlarda bir de Fransız kantonu, yani bu dediğim İtalyan kantonu, bir de Fransız kantonu var.
Hı hı. Hı hı.
Orada da vardı bu tür vakalar. Orada da yoğunlaşmaya başladı. Henüz biz böyle içeride, yani Alman kantonlarında daha bu kadar çok şey değildik. Belirgin değildi. Her şey daha rahattı. Yani serbestti. Bu kadar çok bir baskı ya da nasıl diyeyim bir korku yaşamıyorduk açıkçası.
Hı hı.
Bir tedirginlik yaşamıyorduk. Çok uzaktaymış gibi geliyordu hepimize.
Hı hı. Hı hı.
Fransız kantonlarında göründü. Bunun da sebebi Fransız kantonlarının ve de daha çok böyle turist kayak merkezlerinin olduğu alanlarda çok oldu.
Hı hı.
Çünkü çok aşırı derecede turist alan bir ülke. Özellikle kış aylarında.
Evet. İsviçre deyince öyle tabii, evet.
Evet.
Hı hı.
Çok hem de Çin'den, Japonya'dan, şuradan buradan korkunç yani turist geliyor o dönemlerde falan. Buralarda çok duyulmaya başladıkça her kanton kendi tedbirlerini aldı başlangıçta. Daha sonra baktı yani olacak gibi değil, Zürih'te görülmeye başladı. Zürih'te ilk gördüğümüzde en yakın çevre olarak mesela ayın 13'üydü.
Hı.
Mart'ın 13'üydü.
13 Mart mıydı? Hı hı.
13 Mart, 13 Mart genelde, evet 13 Mart'taydı. Ve Birdenbire işte Zürih'te de böyle korona vakaları duyulmaya başlandı. Birkaç yerde okullarda İtalyanlarla kontağa geçen insanların buraya taşımış olabileceği ön yargısına varıldı. Daha sonra işte birkaç tane hastalarımız da, yani benim baktığımız hastalarda duyduk, oldu.
Hı hı.
Bizler
Sen yani bu senin hastalarından yakalanan oldu yani, değil mi? Evlerine gittiğin, bakım verdiğin, kaybettiğin oldu mu peki?
oldu. Şimdi kaybettiğimiz yok olmadı. Arkadaş çalışan iş arkadaşlarımızdan da oldu. Baktığımız hastalardan da oldu.
Ha, bayağı yaygın yani. Hı hı.
Evet, oldu. Yaklaşık şöyle diyeyim, işle ilgili bir 10 vaka biliyorum. Yani 5 arkadaş, 5 hasta. Bir de normal tanıdığım dışarıdan, yani kendi çevremden, bizim Türkiye'li insanlardan tanıdığım aşağı yukarı bir 5-6 kişi yakalandı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hatta birisi bayağı bir entübe oldu, çok ağır geçirdi.
Hı hı. Yaşlı mıydı?
Ama kurtuldu.
Yaşlı mıydı yoksa kronik bir şey mi?
Yok, yaşlı değil, yaşlı değil. Kronik herhangi bir şey de yoktu. O da kendi psikolog bir arkadaş.
Çok enteresan.
Kendi hastasından bulaştı.
Hı hı.
Ona da kendi hastasından bulaştı. Yani var ve hemen hemen hepsi de kurtuldu benim bildiğim ve tanıdığım insanlar.
Peki halkın tavrı ne? Yani bir şey herhangi bir grip gibi mi algılanıyor? Ama anladığım kadarıyla bu salgın yayıldıkça artık korku düzeyi de yükseldi herhalde. Bu maske filan takıyor musunuz dışarıda? Neler yapıyorsunuz?
Yok ya, şimdi şöyle bir şey diyeyim. Bu genelde Kanton Tessin ve Fransa kantonunda yayıldıktan sonra daha sonra federal devlet, hükümetler, yani kantonlar bazındaki hükümetlerden bütün yetkileri devralarak genel bir kısıtlamalara yöneldiler. Yani İsviçre'de halk kendi devletine çok güveniyor.
Hı hı.
Yani devlet halka güveniyor, halk devlete güveniyor. Onların vereceği en ufacık bir tavsiye sanki disiplin kanun gibi yerinde uygulanıyor.
Ama bizim Hı hı.
Birçok yasaklar getirilmedi. Mesela sokağa çıkma yasağı getirilmedi.
Hı hı.
Ama 5 kişi bir arada bulunma, 2 metre mesafe, bunlar getirildi ve uygulandı halk tarafından.
Hı hı.
Uygulanmayanlara da para cezası verildi.
Hı hı.
100 frank.
Ama şey, İsviçre halkı hükümetine, yönetime güveniyor ama bizim oradaki Türkler pek, pek güvenmiyor. Çünkü bir yardım çığlığı söz konusu oldu. Orada bir hasta kadın sosyal medyada bir video yayınladı ve burada bize bakılmıyor dedi diye bir videoydu bu. Sonra buradan işte ilgilenildi, konsolosluk ilgilendi. Galiba hafif geçiriyormuş. Sen bu olayı izledin mi biliyor musun? Bu Türk vatan
Evet, o da zaten Evet, o olaydan haberim var. Daha doğrusu buranın Blick gazetesinde günlerce o olay sürekli yayınlandı.
Öyle mi? Hıh.
Sürekli yayınlandı o olay. Ve hiç gündemden düşmedi. Yaklaşık bir 3-4 gün hep gazetenin ilk sayfalarında yer aldı.
Ne diyordu? Ne diyordu haberde?
Yani haberde kadının yardım çığlığını, işte yardım istediğini, yardım çığlığının seslerini falan anlatıyordu, söylüyordu. Oysa yani burada da bakım, ben de şimdi bir sağlıkçı olarak söylüyorum. İsviçre'de gerçekten sağlık açısından çok ilerlemiş bir ülke. Yani sağlık, nasıl diyeyim size, bakım olayı, bilmem ne olayı, şu bu falan. Yani en iyi şekilde yapılmaya çalıştığına inanıyorum ki yapıyoruz da.
Hı hı. Hı hı.
Ve hafif geçiren insanlar o kadar çok ki mesela benim birebir yanımda çalıştığım arkadaşım hafif geçirerekten evinde kaldı ve evinde atlattı, korona pozitifti.
Hı hı.
Evinde atlattı.
Peki mesela
Hastaneye yatmak diye bir şart, bir şey söz konusu değil her korona hastasında.
bir şey söyleyeceğim sana. Burada mesela böyle bir şey olsaydı, yabancı biri yardım isteseydi biz ona çok kızardık. Orada kızmadılar mı bu kadına? Sana bakıyoruz ama sen böyle işte yardım istiyorsun, kötü bakılıyor bana diyorsun diye kızmadı mı kimse? Haberlerde böyle bir şey olmadı mı?
Haberlerden ziyade haberi yapan yorumların altında tabii ki halktan tepki geldi. Hem de çok.
Hı hı.
Yani nasıl böyle bir şey olabilir? İşte kimisi şimdi şöyle halklarda farklı, işte niye bakılmıyor denen de oldu, diyen de oldu İsviçreli.
Hı hı. Hı hı.
Yani nasıl olur da bizim böyle bir insana bakım sunamayacak kapasitemiz yok diye reklam eden de oldu.
Hı hı.
Ama tam tersi nankörlük yapıyorsun diyen de oldu. Her iki türlüsü de oldu.
Hı.
Ama çoğunlukla da nankörlük yapıyorsun diyen oldu.
Hı hı.
Yani o kişilerin yorum.
Peki sen ne düşünüyorsun? Sen tanıyorsun da galiba, değil mi? Bu aileyi tanıyorsun. Böyle bir bakımsızlık falan söz konusu olabilir mi?
Ya ben
Yok, değil mi?
aileyi çok, yani kadını birebir hiç tanımıyorum. Ama eğer gerçekten durumu kötü durumdaysa bakım olmaması diye bir şeyin söz konusu olabileceğini düşünmüyorum. Yani İsviçre'de hiç kimse hiçbir şekilde ortada kalmaz.
Hı hı.
Bunu biliyorum sadece. Çünkü hastanelerde çalıştım.
Peki iş yerleri kapat. Hı hı.
Yani şu anda ben evlere gidiyorum sadece hasta ve yaşlılara. Ama daha önce ben her türlü hastane, en büyük hastanesi olan Triemli ve bugün pandemi hastanesi olan yerde çalışmıştım bundan bir 10-15 sene önce.
Hı hı.
Ki hastanelerin genel durumunu da biliyorum. Öyle bir şey söz konusu olamaz yani yabancı bakmayalım ya da ikinci bir şey asla böyle bir şeye İhtimal bile vermiyorum.
Hı. Peki her gün size bu rakamlar açıklanıyor galiba, değil mi? Kim yapıyor bu açıklamayı? Bir bilim kurulu var mı? Tek tek kantonlar mı yapıyor açıklamayı yoksa bir tepede değil mi bir kuruluş, bilim kurulu ya da Sağlık Bakanlığı falan var. Bir anlatır mısın bu sistemi?
Evet. Şöyle günde 2 kere açıklama yapılıyor. Bir sabah bir akşam saat 5'te.
Hı hı.
Birincisi genelde bakın dediğimiz bu Federal Sağlık Bakanlığı. Yani tam tepedeki tüm kantonların birleşiminde tepedeki Federal Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı bir açıklama.
Hı hı.
Bir de kantonlardan gelen. Mesela örneğin bugün öğlenleyin diyelim ki kantondan gelen veri sayısı 60 kişiye mi 50 kişiye bulaşmış.
Hı hı.
Kanton genelinden gelenler de 50 kişi ama federal hükümetin açıkladığı, sabah açıkladığı 30 kişi, akşam saat 5'te bu tüm kantonlardan toplanan veriler açıklanıyor 50 kişi olarak.
Kaç kişi mesela? Bugün kaç kişi?
Bugün 50 kişi, bugün 50 kişi biraz çoğalma var.
50 kişi ölen mi? Ölen mi?
Hayır, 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 bulaşan, hastalık bulaşan, koronavirüse yakalanan, 2-3 yakalanan, 2-3 gün
Peki şimdiye kadar ölüm Ha, yakalanan. Peki ölüm sayısı?
toplam ölüm sayısı 1870'lerde bugünkü.
Hı hı.
Aşağı yukarı 30 bin küsür insan bulaştı.
Bulaşı var. Hı.
Yaklaşık 350 bin 400'e yakın insan test edildi. Yani rakamlar bunlar bugüne kadar ki.
Hı hı.
Hemen hemen
Zaten nüfusu İsviçre'nin galiba 8,5 milyon falan civarında değil mi?
aşağı yukarı. Evet, evet, evet.
Aşağı yukarı o kadar.
Ama söylenenler şu, 8 milyon insan nüfusu. İsviçre gerçekten bir dönem koronavirüse yakalanmada Avrupa'nın birinci sırasındaydı nüfus oranla.
Evet. Peki neye bağlıyorsun? Mesela ölenlerin yarısı şeylerde, huzurevlerinde kalanlar, yaşlı hastalar. Galiba yaşlı insan sayısı fazla değil mi İsviçre'de?
İsviçre'de evet yaşlı insan sayısı fazla İsviçre'de.
Bunun etkisi var.
Bunun etkisi var. Bir de bu virüsün genellikle şöyle bir açıklaması oluyor sürekli. Hani immün sistem diyoruz, bağışıklık sistemi olan insanlar genellikle yaşlı insanlar zayıf bu konuda.
Hı hı hı. Hı hı.
Bunlar çok çabuk yakalanıp ve atlatamayabiliyorlar. İşte belli bütün gün istatistikler veriliyor. Örneğin 50-59 yaş arası yakalananlarda %5 oranında diyelim ki ölüm sayısı. İşte 60 ile 69 yaş arasında yakalananlarda yaklaşık bir %10-15. İşte 80'de küsüründen sonrasında 20-25'e çıkıyor bu ölüm oranı ve tüm araştırmalar onlarda şunu bize gösteriyor ve söylüyorlar.
Hı hı.
Tamamıyla bağışıklık sisteminin zayıf olmasından kaynaklanan bir şey.
Aslında dünyada bir hazırlıksız yakalanma söz konusu oldu. Mesela İtalya bunların en önemli örneklerinden ama ilk orada olduğu için, Çin'den oraya ilk geldiği için. Ama diğer mesela daha sonra ortaya çıkan ülkeler de bunu hazırlıksız yakaladı. İsviçre'de de böyle bir şey söz konusu oldu mu? Yani halk bu konuda ne düşünüyor? Hazırlıkların yeterli olduğuna inanıyor mu? Yani altyapının yeterli olduğuna, hazırlıkların yeterli olduğuna, malzemelerin yeterli olduğuna inanıyorlar mı?
Ya şimdi öyle bir şey ki İsviçre nasıl diyeyim sana çok şey bir ülke, kendine has bir ülke. Yani ne Almanya, ne İtalya, ne Fransa bunlardan çok daha farklı bir ülke.
Hı hı.
İsviçre çok disiplinli bir ülke. Çok kuralcı bir ülke. Yani bir de ikinci hani bir savaş atlattı ve tarafsız bir ülke. Her şeyde çok ağır hareket eden bir ülke.
Hı hı hı.
Yani önceden bir onu tartıp, düşünüp, karar verip ondan sonra harekete geçen bir ülke. Harekete geçti mi de gerçekten çok büyük bir disiplinle onu uygulayan bir ülke. Yani bekler.
Hı hı.
Önce bir bekledi gerçekten. Mesela Tessin kantonu kanton olarak kendileri karar aldı. Kendileri yasakları getirdi. Bundesamt yani dediğimiz işte bu federal hükümet herhangi bir etki olmadı. Daha sonradan harekete geçildi. Halk eleştirdi. Niye erken kapatılmıyor sınırlar diye.
Sınırlar diye. Hı hı.
Evet, evet, evet. Çok büyük bir baskı oldu halktan. Ondan sonra ne zaman ki anladılar yayılıyor, oldukça gelişiyor bu olay. Ondan sonra hükümet el koydu ve bütün sınırlamaları diğer kantonlardan aldı. Hemen ilk aşamada ekonomik anlamda bir destek açıkladı. Aşağı yukarı bir 42 milyar lira, 42 milyar frank yaklaşık tabii.
Hı.
O kadar bir destek açıkladı ve işte riziko grubundakiler yaş evlerinde otursun dendi.
Hı hı.
Home office yapanlar home office'e çekilsin dendi. İşte küçük esnafı destekleyeceklerini açıkladı. Ne kadar destekledi, ne kadar desteklemedi onu bilemiyorum.
Hı hı.
Ama ben evde oturduğum sürece yani
Peki sen maaşını tam olarak aldın mı?
geldi. Evet,
Tam mı aldın maaşını?
evet. Tam olarak maaşım geldi.
Hı hı.
Evde oturdum ve ben bugün çok ilginç söylüyor. Bugün ilk defa işe girdim, başladım ve kendi
Nasıl oldu? Sen kendinden söz et birazcık. Çok mu sıkıldın? Gitmek mi istedin?
ya evet aşağı yukarı 2 aydır evde oturmaktan gerçekten
Neden peki eve yolladılar seni? Neydi sorunun? Ne için yolladılar?
benim yüksek tansiyonum vardı ve şeker başlangıcı vardı. Bunlar ilk başlardaki görünen riziko grubuna aitti. Ve devletin açıklaması, bakın açıklaması özellikle sağlıkçılarda bu riziko gruplarına sahip olan insanlar kendilerini
Hı hı.
Kendi tedbirlerini kendileri alsınlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani işveren bunları çalıştıramaz.
Anladım.
Zorunlu çalıştıramaz diye bir açıklama yaptı. Her iş yeri içinde bu geçerliydi. Tabii bizde de öyle olunca bizde bir panik oluştu. Yani şimdi hepimiz, bende yüksek tansiyon var, şeker başlangıcı var. Arkadaşım var, onlar da İsviçreli arkadaşlarım çalıştığımız. Ondan sonra onların ikisinde de var. Ondan sonra bir gün onlar gelmedi. Ertesi gün ben telefon açtım doktoruma, ne yapabilirim dedim. Ha, bunun ne kadar ileri derecede olduğunu henüz daha bilmiyorduk. Hani ne derece işte organlarda herhangi bir zarar var mı yok mu? Bunu bilmiyorduk. Sadece yüksek tansiyon deniyordu.
Hı.
Biz de tabii birden bir panik olduk ve doktora gittik, rapor aldık, sunduk. İşveren tamam dedi.
Hı hı. Doktor hemen konuşunca verdi mi raporu?
Tabii.
İşverene götürdünüz ve 2 aylık bir rapordu galiba.
Yok, hayır.
Sonra
2 aylık bir rapor değildi. Nisan'ın 19'una kadar geçerli bir rapordu. Nisan'ın 19'undan sonra dediler ki eski raporunuz geçerli. Riziko grubundakiler yeniden rapor almasına gerek yok.
gitmeyebilirsiniz.
Tabii gelmeyebilirsiniz. Yok yok, işe gelmeyin dendi. İşe gelmeyin.
Hı hı.
Raporunuz geçerli dendi. Sonra Mayıs'ın 1'iydi sanırım. Ya Mayıs'ın 1'i ya Mayıs'ın yani 4'ü 5'i de olabilir. Tam şu anda hatırlamıyorum. Tekrardan bir rapor istendi bizden. Atest.
Hıı.
Ondan sonra ben doktora telefon açtım. Dedim böyle böyle tekrardan bir rapor isteniyor. İşverene göndereceğim. Aldım gönderdim.
Hı hı.
Aradan aşağı yukarı bir hafta 10 gün geçti. Ya artık yani gerçekten bunaldık. Yani psikolojik olarak bunaldık. Evde oturmaktan. Antiparantez. <laughs> Evde oturmadım da. Sürekli her gün dışarılardaydım.
Hı.
O da var ama çalışmak farklı.
Tatil yapmışsın yani.
Evet, çalışmak daha bir farklı. İnsan hayata dönüyor gibi geldi.
Tabii, tabii.
Ve ben doktoruma müracaat, iş yerine, önce iş yerine sordum. Ya dedim ben gelip çalışmak istiyorum dedim. Ne yapabilirim?
Hı hı.
Yani en azından hastalara gitmeden büroda yapabileceğim bir iş var mı falan diye sordum. Yani şu anda dedi büroda yapılacak bir iş yok. Ben hatta şey diye söyledim, yani büroya gelip temizliğini yapayım bari. Hani oturmayayım dedi.
Hı hı.
Yok dediler, <laughs> özel şirket geliyor, tüm dezenfekte işlerini yapıyorlar dediler. Sen evde otur. Ondan sonra bu, eğer dediler hani bu şekilde bu raporunla seni işe alamayız.
Hı hı.
Ondan sonra yok dedim, ben dedim gideceğim doktorla konuşacağım. Ondan sonra gittim.
Hıı. Gittin doktoruna.
Dün gittim işte, telefon açtım doktora.
Evet, sağ olsun konuştum. Ya dedim hani ne kadar rizikolu olabilirim. Ondan sonra işte yüksek tansiyon benim iç organlarıma herhangi bir zarar vermediğinden dolayı aşağı yukarı 7 yıldır var bende bu hastalık ama herhangi bir hasara uğramadığından dolayı dedi istiyorsan git bir dene çalış.
Hı hı. Peki, bunun için bir test mi yaptı? Ne yaptı? Bir şeyler mi çektirdi hasar olmadığına karar vermek için?
Ya zaten sürekli rutin kontrollerimde bunlar belli olur.
Ha, gidiyorsun.
Evet, bunlar belli olur.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar belli olurdu. O yüzden hani zaten
Ve de git çalış dedi.
başlangıçta bunu bilmediğimiz için sadece yüksek tansiyon.
Hı hı.
Şimdi bu Federal Sağlık Bakanlığı'nın da açıkladığı tekrardan işte yüksek tansiyon, kalp hastaları, diyabet hastaları, Krebs yani kanser hastaları ve bunların da açılımları var. Hani sınırları var ne derece.
Hı hı. Düzeyi var, evet. Hı hı.
Aynen, aynen. Düzeyi var ve onlar olmadığı sürece bu insanlar istedikleri koşullarda dönebilirler işlerine de.
Yani sen bugün işe mi gittin?
Ve gene bize bıraktı. Ve ben gittim.
Bugün işe gittin mi?
Evet gittim işe.
Ve bir eve mi gittin? Bir yaşlı bakımı için mi gittin? Yani normal rutin işini mi yaptın?
Vallahi aşağı yukarı yok ya tabii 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 aşağı yukarı 5 tane hastaya gittim. 3 tanesi hemen hemen ya tabii duşunu yaptırdım.
A, ne yapıyorsun? Ha, bakımını yapıyorsun.
Bakımını yapıyorum. Evet, bakımını yapıyorum. Hastaları duşlarını yaptırdım. Hatta bir tanesi ilk bu hafta pazartesi günü restoranlarımız açıldı burada.
Öyle mi?
Tabii belli bir sınırlarla açıldı.
Açıldı mı? Hı hı.
Yaklaşık 2 metrelik mesafelerle yani yarı yarıya indi müşteri kapasitesi. O derece masalar düzenlenmiş bir vaziyette. Bir tane hastayı aşağı yukarı haftada bir kere onu restoranta götürüyorduk. Kahve içiyoruz, oturuyoruz. Sonra götürüp yıkıyorum bilmem ne.
Hı hı.
İlk defa bugün onu oraya götürdüm ve ben de insan içine karıştım. O da
Çok güzel.
gerçekten çok güzel.
Nasıldı peki restoranda? Kafeye mi gittiniz, restorana gittiniz? Orada düzen nasıldı?
Restorana girdim.
Peki su kapları, tuzluklar falan biraz anlatır mısın?
Yok,
Nasıl bir düzenleme vardı?
hiçbir değişim yoktu. Eskiden de yani bundan 2 ay önce de hep her hafta perşembe günleri oraya gidiyorduk o hastayla. Bugün de gittim. Hiçbir değişiklik yoktu. Tek değişiklik şuydu. Masalar azalmıştı, sandalyeler azalmıştı ve içeriye girdiğimizde elimize dezenfektan verdiler.
Hı hı. Verdiler. Hı hı.
Ve benim zaten dezenfektanım yanımdaydı. Teşekkür ettim. Ben kendi dezenfektanımı kullandım. Bir de biz mecburi sağlıkçı olarak mecburi maskeliyiz her yerde.
Ha, onu soracaktım. Mesela o bakımını yaparken maske taktın, değil mi?
Evet. Sadece sağlıkçılar.
Hani herhangi bir sorun.
Tabii, yok, mecbur.
Hı hı.
Hastamda yoktu. Onda yoktu ama ben takmak zorundayım.
Hı hı.
Burada mecbur.
Restoranda da taktın. Restorana girerken de masken.
Ya artık kahve içince çıkar.
Mecburen çıkardın. Hı hı.
Evet, evet.
<chuckles>
Yani Gerçekten biraz hayata döndüm. Evet, çok bunaldık, çok sıkıldık.
Hı.
Yani bu
Peki orada böyle birbirlerini ihbar edenler falan var mı işte? Öyle bir şey galiba Gülsen. Bu arada <laughs> nedir bir anlatır mısın?
İsviçre'nin en büyük özelliği. İsviçre'nin büyük özelliği şöyle bir şey anlatayım. Ostern Bayramı var, Paskalya Bayramı var burada. İşte birçok yasaklanmalar, birçok kısıtlamalar getirilmişti. Bunlardan biri demin de söyledim, hani 5 kişiden fazla bir araya gelinmeyecek, 2 metre distans yapılacak, sosyal mesafe korunacak diye.
Mesafe.
Tam 535 ihbar gelmiş Paskalya döneminde polise.
Ne diye? Ne tür ihbarlar? Polise.
Mesafeyi korumamış.
İhlal ediyorlar.
5 kişiden fazla yürüyüşe çıkmışlar mesela.
<chuckles>
535 ihbar ve bunu halk yapıyor. Halk o kadar değil.
Hep böyle midir? Halk denetliyor öyle mi?
Ya burada İsviçre gerçekten ilginç bir ülke bu konuda. Örneğin hani biraz biz koronadan bahsediyorsunuz. Ben çok sıradan bir konuşma <laughs> oldu bu diğer <laughs> röportajlarınızı dinleyince. Şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela burada bir gazetede bu bir fıkra olarak da çıkmıştır burada ya da bir karikatür olarak da yazılmıştır. Şöyle İsrail'de Mossad, işte Amerika'da CIA, işte başka Türkiye'de atıyorum MİT, İsviçre'de koca karılar.
<chuckles> Tamam.
Yani burası böyle de ilginç bir ülke. Eğer kurallar ihlal edildiği zaman mutlaka bir yaşlı, mutlaka bir şey müdahale eder ve ihbar eder seni.
Evet.
Kesinlikle.
Peki.
Bir gerçek.
Çok teşekkürler Aygül'cüm. Çok güzel bir sohbetti ama zaman geçti. Çok teşekkürler.
Tamam canım.
Hoş geldin. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim hepinize.
Teşekkür ederim. Sana da iyi çalışmalar.
Teşekkürler. <laughs> İyi çalışmalar.